Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bahçemden, hobi bahçemden bir vlog çekiyorum. Daha önce de çekmiştim bir vlog. Ee, berberlikle ilgili bir vlog çektik. Saçım sakalım biraz karışık. Affınıza sığınaraktan doğal halimizle bir vlog çekim çekmek istedim. Aslında bazen düşünüyorum ya. Şimdi çekiyorum vlogları. Atıyorum internete, YouTube'a, kanala atıyorum. Ya on kişi, yirmi kişi, otuz kişi izliyor. Diyorum ya niye çekiyorum ben vlogları? otuz kişiye. Ee, sonra düşünüyorum ya sanki illa biz beğeni almak için mi bu vlogları çekiyoruz yani. Yani bir kişi, iki kişi bir istifade etse bundan, yani söylediklerimizden belki işe yaramaz bizim söylediklerimiz ama olur ya insanlara bazen bir fikir verebilirsin. Bu verdiğin fikirlerle o da insanların işine yarar. Allah'ın rızasını kazanmak belki nasip olur bu yoldan. Zaten zaman zaman bana da söylüyorlar yani, e, takip ediyoruz diyorlar. E, dinliyoruz videolarını, bakıyoruz, izliyoruz diyorlar. Teşvik ediyorlar beni. E, önce şunu söyleyeyim. Düğündeyiz geçen iki hafta önce falan. Bir arkadaşla sohbet ediyoruz bizim köylü. Dönmek istiyorum falan diyor işte Hollanda, Türkiye'ye kesin dönüş falan filan. Babam benim kesin dönüş yaptı. Ben yirmi yaşındayken Türkiye'ye döndü bin dokuz yüz seksen yedi yılında. Ve bunun çok acısını çektim. Onun yokluğunu çok hissettim. Yani babalar, büyükler gerçekten bir böyle e, yıldırım çeken olur. Yani böyle paratoner deniyor yani böyle gelen yıldırım alıp etrafı yayan. Onun yokluğunu ben çok hissettim. Bundan dolayı ben Türkiye'ye böyle kesin dönüş çok fazla düşünmüyorum. Yani uzun kalmayı falan düşünüyorum ama kesin dönüş çok fazla düşünmüyorum. Çünkü çocuklarımı düşünüyorum. Onların yanında olmak istiyorum. Çünkü onların bir babaya ihtiyacı var. Bizlerin de çocuklarımızı görmeye ihtiyacımız var. En küçük kardeşim sekiz yaşındaydı. Babam kesin dönüş yaptığında. Onu yıllarca zaten acısını çekti. Ee, bunun acısını çekti. Bundan dolayı ben çok fazla düşünmüyorum yani. E, bunu söylediğimde arkadaş düşündü ya gerçekten dedi ya öyle ya bak ben o işin o tarafını düşünmemiştim dedi. E, ve bu tür şeyleri paylaşmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Yani videolarımda bunları e, konuşmak istiyorum. Biraz siyasette girmek istiyoruz tabii ki. Girmek istiyorum doğal olarak. Yani gazeteci deyince hani maaşlı bir gazeteci değilim. Evet. Ama yazıyoruz, çiziyoruz, çekiyoruz. Fikirlerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Sizlere iletmeye çalışıyoruz.
Yani takdir bizden, gayret bizden, takdir Allah'tan. Yani sonuçta biz elimizden geleni yapabiliriz. Yani neye gücümüz yetiyorsa onu yaparız. Ondan sonrası işte onu da Allah'a havale ederiz diyeyim. Yani videolarım on, yirmi, otuz defa çeki, yani izlenmesi çok önemli değil aslında benim için. Ya zaten videolardan da para kazanma niyetim falan yok. Allah'a şükür. Ekmeğimizi elektrikçilik kazan-, elektrikçilikle kazanıyoruz. Allah'a şükür yeterli derecede kazanıyoruz. Türkiye'ye tatile gidebiliyoruz. Eşe dostu görebiliyoruz. Yani e, bu kelimeyi bulamadım. Biraz e, güncel meselelere girelim isterseniz. Şöyle, e, Türkiye'de e, işte bir organize suç örgütü lideri diye tabir edilen e, Sedat Peker bazı açıklamalarda bulunuyor. Ve bundan dolayı da olaylar oluyor. Bazen arkadaşlar diyorlar, niye izliyorsun bunu? İzlemeyelim yani, niye izlemeyelim? E son olarak da e, videolarına engelleme getirildi. İşte bilmem e, Instagram kanalında olsun, Twitter kanalında olsun, YouTube kanalı olsun engellemeler getirildi. Yani bu yol değil aslında, yani bu bir ön, bir şey değil yani, bu çözüm değil yani. E siz öyle yapmanız gerekirdi ki insanlar onu kendiliğinden izlemesinler. Yani insanlar desinler ki ya bırakın şu suç lideri, suç örgütü liderini ya, niye izleyeceğiz demesi lazımdı. Ama insanlar ondaki, onun anlattıklarından ve doğru diyor çoğu da. Geçen işte Suriye Dışişleri Bakanı anlattı. O paylaşımları doğru diyor. Ee, söylediklerinden işte e, o bankacı olsun, gazeteci olsun, onlar hep doğru çıkıyor söyledikleri de. Yani bir sanki bir hani bir bin dokuz yüz doksanlarda İtalya'da olmuş diyor Temiz Eller Operasyonu gibi. Orada gerçi o gerçi şeylerle, bu savcıların kanalıyla e, oldu bu. Yani bir şeyler ortaya çıksın, bırakın çıksın yani. Hani e, ben hep şunu görüyorum yani hani bin dokuz yüz doksanlarda işte Cumhurbaşkanımızın e, işte İstanbul Belediye Başkanı olmadan önce ne olmuştu? Kızgınlıkla birisi bir açıklamalar yapmıştı. Ve bu vesileyle biraz daha hani Cumhurbaşkanımızın o zamanki e, belediye başkanı olmasında yardımcı olmuştu belki de. Çünkü o bir Ergün Göknel olayı vardı biliyorsunuz. İSKİ'deki o şeyleri, klorları falan ucuz fiyata aldığı e, klorları yüksek fiyat almış gibi gösterip çok bir yolsuzluk yapmış. E, bunu da açıklayan da ayrıldığı eşi oldu. Yani sekreteriyle evlenmiş, genç sekreteriyle evlenmişti. Ve bundan rahatsız olan eşi açıklama yaptı. Bu açıklamadan dolayı da e, işte o İSKİ skandalı ortaya çıktı. Bir sürü olaylar olmuştu yani. Şimdi hani bunu e, ben ona benzetiyorum daha. Susurluktan ziyade biraz da onu benzetiyorum yani. E şimdi de ne oldu? Bir e, organize suç örgütü lideri diyelim ki. Yani e, aslında bir bu genç ben e, yani bizden birkaç yaş küçük. Ben Ergün e, Sedat Peker'in de gerçekten bir Anadolu insanı olduğunu görüyorum. Yani işlediği suçlarda belki e, Yani seç, seçerek işlemiş bazı suçları da, yani hani böyle delikanlılığa elinden koymamaya çalışmış. Tebrik etmek lazım. Şu anda bir şeyleri yani tebrik etmek, yani tabii ki suç, suçları tebrik etmek değil de bu açıklama yapma isteğini tebrik etmek gerekir diye düşünüyorum ben. Şu anda birçok şeyi tetikledi zaten. Yani ülkemiz normal e, bir ülke haline gelsin. Yani insanların istediklerini söyleyebildiği, konuşabildikleri, yani hak ve özgürlüklerin ileri derecede olduğu bir ülke haline gelsin. Yani biz, ben Cumhurbaşkanımızdan çok memnun değilim açıkçası. Bazı şeyler değiştirdi, inkar etmiyorum. Askeriyedeki bazı olaylar değiştirdi. Ama bugün bir Suriye politikasını e, tasvip etmemiz mümkün değil yani. Birçok politikasını tasvip etmemiz mümkün değil. Hani Milli Görüş'ün bir sloganı var. Yani hayra motor, şerre fren olmak gibi. Biz yaptığı iyi şeyleri alkışlarız. Ayasofya'nın açılmasında vesile oldu. Alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz. E peki e, ama öteki taraftan da Suriye konusundaki yaptıkları hatalarda e, bizi karıştırma arkadaş diyoruz. Biz senin günahına ortak olamayız diyoruz. Yani bugün, yani geçen yine okuduk. Yine işte bu Fransa Cumhurbaşkanı e, ne dedi? E, anlaşma aşamasındayız. E şimdi Libya'daki olan olayları Libya'da e, sanki teslim olmuşuz Fransa'ya. O anlaşılıyor sanki. Ya madem ki o zaman hani e, denilmişti gidilmesin, gelinmesin diye. Yani şimdi durum ne yani? Yani girdiğimiz e, bir olaydan demek ki e, hem oraya gitmişiz ama şu anda da anlaşmaya teslim oluyoruz. Bu geri, e, gerila diyorum, askerlerimizi geri çekiyoruz. Yani burada da bir hata yapılmış demek ki. E, biraz daha dikkat etmek gerekir bana göre. Bilhassa e, hak ve özgürlükler konusunda işte gazetecilerin rahat konuşamaması falan, e, bunlara bakılması gerekir. Yani biraz daha e, insanlar rahatlıkla her şeyi söyleyebilmeleri lazım. Bir çekinme e, olmaması lazım. Yani konuşurken, yazarken e, olmaması. Oluyor mu? Yani ben bakıyorum tabii ki durumlarından e, yani durumlarından e, şüphe etmeyenler e, rahatlıkla konuşabiliyorlar. Ama bazen de tereddüt edenler de var gibi görüyoruz. Bizim istediğimiz e, ülkemizin e, gelişmesi, ilerlemesi. Yani işte e, şu anda bir ekonomik kriz var deniliyor. E, yani ekonomik olarak insanlar e, iyi değil diyor. Biz bilemeyiz tabii ki. Yani bizim yani ölçme imkanımız yok. Yani biz alışveriş yapsak bile burada yeterli derece az çok kazanıyoruz Hollanda'da. Elimize az çok bir şeyler geçiyor. Nerede fark ediyoruz? İşte köye bir inşaat yaptırıyorum. Orada demir alırken bakıyorum ki demir fiyatları yukarılara gitmiş. Biraz orada fark ediyoruz işte. Bunun dışında çok fazla fark etmiyoruz.
E tabii ki bizim yapacağımız elimizden geldiği kadar destek olmak olur ülkemize. Yani bunu da biraz bazen esprisi yapılıyor, o da hoş değil. İşte euro çıktığında aa, sizin, size yaradı falan filan deniyor. Yani bunlar da hoş espriler değil e, tabii ki. Evet, çok fazla e, biraz hazırlıksız bir vlog oldu. Çok fazla detaylar girmedim ama ben Sedat Peker konusunda e, şunu söyleyeyim. Bırakın adam konuşsun. Yani bugün Hollanda'da oldu bu tür şeyler. Adam dedi ki, bir bakan dedi ki ben işte Putin'le görüşmüştüm dedi. Görüşmüştüm dedi. Fakat görüştüğü ortaya, görüşmediği ortaya çıktı. Bu yüzden adam bakanlıktan istifa etti ya. Ya ben bunu, bu, bu söylediğim şeyleri ben birisinden ödünç olarak söylemiştim dedi. Adam bundan dolayı bakanlıktan istifa, istifa etti. E şu anda bakıyoruz Süleyman Soylu Bey bu kadar hakkında bu kadar şeyler var, ithamlar var, suçlamalar var. Doğru dürüst araştırılmıyor ve hala bakanlık görevini devam ediyor. E, bu da ilginç tabii ki. İnşallah ülkemiz böyle ciddi suçlamalar durumunda bakanların istifa ettiği veya en azından bakanlıktan bu araştırmalar, soruşturmalar e, devam ettiği sürece bakanlıktan uzaklaştırıldığı, yani soruşturma da yok. E, gerçi şu anda da bir ülke haline gelir. Böyle e, suçlamaların ciddiye alındığı, eğer asılsızsa suçlamalar asılsızsa, e, yani o ülkedeki insanlar da asılsız bir şekilde suçlama yapmışsa e, onlar cezalandırılması lazım. Ha, tamam bu adam şu anda kaçak ama söylediği şeyler de e, tek tek doğru çıkıyor. Dakika olarak on bir dakika konuşmuşuz, onu görüyorum. İnşallah istifade edilebilecek şeyler söylemişizdir diyorum. Ve Allah'a emanet olun kardeşlerim.